Gençler selam. T Y T ilk on ünite matematik kampında geldik on dördüncü güne ki bu günleri sabırsızlıkla çektiğini biliyorum. Çünkü ünite bitti. Ardından beyinleri yakan, bizi böyle alevler aldıran, kıvılcımlar çıkaran Mat Plus testi çözeceğiz sizlerle beraber ki bunlar da gerekiyor. Konu anlatımlarında en temelden anlattığımızın üzerine sınavda senin karşına çıkabilecek, denemelerde, zor sınavlarda veya daha büyük sınavlarda karşına çıkabilecek o yeni nesil soru kalıplarını derlediğim tamamen kendime ait özgün sorularla karşındayım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. İlk sorumuz klasik bir soru. Bakalım ne yapacağız? Beraber seninle beraber okuyalım. X ve Y sayılarının her ikisini de tam bölen en büyük sayıya en büyük ortak bölen EBOB denir. Okey, tanımı vermiş, bunu biz biliyoruz. EBOB X Y üç ise bu ne demek hocam? Yani X'in ve Y'nin kesinlikle içinde üç var. Ama devamında ne olduğunu bilmiyoruz. Peki içlerinde en az üç varsa hemen öncüle geçtim. EBOB Y Y içinde üç olabilir. üçün daha da üst katları olabilir. Atıyorum yirmi yedi olabilir ya da on iki de olabilir üçe bölünen ama Y Y direkt kendilerine bölünür mü? Bölünür. İstediğin sayıyı deneyebilirsin. Örneğin üçe üç desen bunların EBOB'u ne olur? üç. on ikiye on iki desen üçün katından ne olur EBOB'lar? on iki. bir. Her zaman ama her zaman kesinlikle doğru. birin olmadığı bir tane şıkkı eledim. Geldim bir alttakine. Şimdi ben bu sayıların yanında hangileri olduğunu daha bilmiyorum ama kesinlikle üçe bölündüklerini biliyorum. O zaman ben x'in küpünü aldığımda şuradan üçün küpü nokta nokta nokta. Y'nin karesini alsam üçün karesi nokta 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 dedim. Şimdi yandaki sayılar zaten benzer sayılar olsa idi ilk EBOB'da verilirdi değil mi? Yani atıyorum bunun yanında bunun yanında A ve B varsa asal taban, bunun yanında C ve D var. E bunların küpünün ve karesinin alınması bir şey değiştirir mi kardeşlerim? Değiştirmez. E hocam o zaman bu üçün küpü yirmi yedi. üçün karesi dokuzu. En büyük bölen sayı yine ne olacak? dokuz. İkinci öncülümüz de kesin doğru. Geldik sonuncuya. Sübhanallah boncuğu gibi zaten farkındaysan. EBOB, EBOB X ile Y'yi çarp diyor. Şimdi üç A B şöyle düşüneyim hatta yandan da yazayım. üç A B üç C D olsun. Şu çarptığım zaman dokuz A B C D virgül Y'nin küpünü al diyor. Alayım abi. yirmi yedi C küp D küp. Şimdi bunların en büyük ortak böleni ne var hocam? İkisinde de ortak. dokuz var. C'ler var, D'ler var. Şimdi sol taraf bu çıktı. Sağ taraf eşitliğin sağı. EBOB X Y var ki onun üç olduğunu biliyoruz. Şunu da şunun yanında bulayım. X'in dördüncü kuvveti üç üzeri dört, A dört, B dört.
E, üç C D. Şimdi bunların E B O B'unu aldığında ikisini ortak bölen tek sayımız ne var hocam? üç var. E buradan da üç geldi. Sağ taraf dokuz iken sol tarafta C D kaldı. O yüzden üçe kesinlikle doğru diyemem. Cevabım ne olacak gençler? bir ve iki olacak. Hop, hemen başka yeni nesil soruya geçtik. Ne diyor bakalım beraber. Bir kargo firmasında kütleleri tam sayılar olan cisimler kullanılarak iki farklı tartım işlemi yapılmıştır. Okey hocam. Şimdi ikisi de X, Y, Z'ye, X, Y, Z'ye eşit. Bu soldaki tartıyı ne yazabilirim ben soldaki tartıya? beş B artı üç kilogram yazabilirim. Sağdakini ne yazabilirim hocam? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı A artı dört. O zaman hatırlayalım. Biz şöyle yazabilir miyiz? X, Y, Z dediğim üç basamaklı sayısı beşin bir katından üç fazla, altının bir katından iki fazla. Ne demiştik konu anlatımında kardeşim? Büyük katsayılıya git. Burada büyük katsayılı altı olduğu için her tarafa iki eklediğimde bakalım parantezi alabileceğim mi? X, Y, Z. Burası beş B artı beş etti ki beş parantezine girdi. Burası altı A artı altı etmişti. altı parantezinde A artı bir. Artık ne diyorduk? Şurada da tabii X artı Y artı Z'nin yanında iki var, unutmayalım. Artık X, Y, Z'nin iki fazlası. beşin altının bir katı. O zaman diyeceğim ki ekok beş ve altı. E hocam ben ekok beş ile altıyı biliyorum. Aralarında asal otuz. Ama ne diyor soruda sana? X, Y, Z üç basamaklı sayısının alabileceği en büyük değer. Şimdi otuzun katları şeklinde yazarsan zabağı bulursun. Bir kere dokuz yüze git. otuz ekle dokuz yüz otuz. Bir otuz daha ekle dokuz yüz altmış. Bir dokuz yüz daha ekle, şey, otuz daha ekle dokuz yüz doksan. X, Y, Z artı iki ise X, Y, Z iki diğer tarafa ne geldi hocam? dokuz yüz seksen sekiz. Ne soruyor bana? Bak X'i dokuz, Allah, geri gel, geri gel. Ben X'i ne buldum hocam buradan? dokuz, Y sekiz, Z sekiz. Benden X artı Y çarpı Z isteniyor. dokuz artı sekiz çarpı sekizden altmış dörde de dokuz eklersem ne ediyor? yetmiş üç. Doğru cevabımız ne olacak gencolar? B şıkkı olacak. Hocam bittim, mola time, aman ya, daha yeni başladık. Gel. Gel vallahi kara kafa göz dalarım ha. Gel, gel buraya, kaçamam. Hemen altını çiz. Bir pozitif x tam sayısının pozitif tam bölenlerinin oluşturduğu küme N X olarak gösteriliyor. Çiziyorum altını. Pozitif tam bölenlerin oluşturduğu küme en üzeri, en altında indeks x olarak gösteriliyor.
K L M birer küme, A B C birer pozitif tam sayı olmak üzere. Şimdi bak, A'ları pozitif bölenlerle K'yı kesiştirmişim, altıya on beş çıkmış. Bana ne soruyor finalde? Bak o mantık ne, bir daha söylüyorum. A'yı bölenlerle K'yı kesiştirmişim, altı ve on beş çıkmış. O zaman A'yı bulmam için altı ile on beşin neyini almam lazım hocam? En küçük ortak katını. E, aldım ki bana A B C'nin en küçük değerlerini istiyorsa buradan A dediğimiz kardeşimiz ne geldi? otuz. Aynı mantıkla B'nin e, pozitif bölenleriyle L'nin kesiştiği küme on sekiz ise yirmi dört ile ekok on sekiz virgül yirmi dörtten bunlar da nereye gider hocam? yetmiş ikiye. Neden? on sekizin dört katı, yirmi dördün üç katı. Aha da sana B'yi buldum. Son olarak C'nin pozitif bölenleriyle M kümesi kesişmiş ve altı, on iki, on sekiz çıkmış. Buradan da ekok altı, on iki, on sekiz dersek e, şunu iki ile, şunu üç ile, şunu altı ile yollarsam bu da ne etti hocam? otuz altı. E bana büyükten küçüğe doğru sıralama yap demiş. En büyük B, sonra C, sonra A. Doğru seçeneğimiz ne olacak? E şıkkı olacak. Şu an basit size gelmedik ama ufak bir anımı anlatayım. Bir keresinde böyle bir ders ortamında B büyük, C büyük, A buldum. Şıklarda böyle A küçük, C küçük. B. Hocam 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 yanlış buldun. Aman diyeyim, öyle şeyler yapma. İkisi de aynı. Biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Okuma tarzlarını gerçi basit eşitsizliklerde ben de anlatacağım ama şimdiden kulağına küpe olsun dedim. Yeni soruya geçtim. Ne diyor bakalım dördüncü soruda? A B doğal sayılar olmak üzere A B böyle yuvarlaklar içinde verildiği an E B O P'larını buluyormuş bu format. İfadesi tanımlanıyor. K doksandan küçük olduğuna göre K'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi hocam ne diyor yani? K ile yirmi dördün en büyük ortak böleninin sekiz olduğunu söylüyor. Yavaş yavaş değer veriyorum. Mesela K doksandan küçük iki basamaklı falan diyor mu? Demiyor. sekizde başladım. sekizde yirmi dördün E B O P'u sekiz oldu. on altı ile devam ettim. Oldu. yirmi dördü yazdığım an E B O P'ları ne olur? yirmi dört. yirmi dört ile yirmi dörtten büyük böleni yirmi dört olur. Cırrak diye altına yaparsın. Dikkat. sekizin bir sonraki katı otuz iki yazdım. Oldu. Bir sonraki katı kırk yazdım. Oldu. Bir sonraki katı kırk sekiz yazarsan yine en büyük bölen yirmi dört olur. Cırrak diye gitti. Bir sonraki katı elli altı yazdım. Oldu. Bir sonraki katı altmış dört yazdım. Oldu. Bak herhangi bir sıkıntı yok. yetmiş iki yazdığın an burayı yine yirmi dört olur. E B O P'ları buraya yazıyorum. Dikkat, şu aşağıya doğru gösterdim. E yirmi dört yetmiş iki E B O P'u yirmi dört olur. yetmiş iki gitti. E hocam başka var mı yazacak? seksen yazdım. Oldu. seksen sekiz oldu. Neden durduk teacher'ım? Lastik mi patlattık? Yok canım, doksandan küçük dedi. E sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç farklı değer aldı kardeşim K değerimiz? sekiz farklı değer aldı. Çok da zor bir soru değildi diyebiliriz. Geldik bir pist sorusuna. Şimdi dedik ki parça bütün ilişkisi vardı ebob ekok'ta. Parçadan bütüne gidersek ne yapıyorduk gençler? Evet, oradan biri vardı. Bravo, ekok yapıyorduk. Bütünden parçaya giderken ebob yapıyorduk. Şimdi bu soru ne sorusu bakalım. Demiş ki bir yarış pistinde dört günde bir araba yarışı, beş günde bir motosiklet yarışı, altı günde bir kamyon yarışı yapılmaktadır. Güzel. Yarış pistinde üç yarışın ilk kez birlikte yapıldığı günden sonra. Ha, birinciyi say diyor. Tamam. Üçüncü kez birlikte bizim parça parça yarışlardan biz nereye gideceğiz hocam? Kavuşmaya, bütüne. Yani ne yapmam lazım? En küçük ortak kat. E ben burada ekok dört, beş, altı yapsam ne çıkar hocam dört, beş, altının ekoku? otuza gidemiyorlar. dört ile beş yirmiye gidiyor. altı ile yirmi nereye gidiyor? altmışa mı? En erken gidilebilecek yer ne hocam? altmış gün. Dakika diyecektim az kalsın. Günde yarışıyoruz. Dikkat, altmış gün. Şimdi birinci yarış yapıldı. İkinci yarış için kaç gün geçti hocam? altmış gün. Üçüncü denk gelme için ne geçtiğine? altmış gün. Cevap ne oldu? yüz yirmi. Peki öğrenci kardeşim ne yapar? İlk kez birlikteyi, bak şurayı saymaz. Altını bir daha kırmızıyla şöyle karalayayım iyice. Burayı saymaz. altmış der, altmış der, altmış der. Aha da bu A şıkkını işaretler. Cırrak diye altına yapar. Ne diyorduk biz ona? A B ve Allah belamı verdi şıkkına düşer. Aman düşme. İlk kez yan yana, ilk gün birlikte çaldıktan sonra, ilk kez harekete başladıktan sonra bu ilk dediği cümlelerde o günü, o anı birinci karşılaşma, birinci alarm çalma, birinci lamba yanma sayacaksın. Unutma. Geldik yeni soruya. Altıncı soruda ne diyor bakalım. Boyutları üç, dört, beş santim olan dikdörtgenler prizma şeklindeki kutuların yan yana ve üst üste konmasıyla küp yapılacak. Hacmi en küçük olan bir küp için bu kutulardan kaç tane kullanılmalıdır? Şimdi hocam resmim çok iyi değildir ama bakalım elimden geldiğince bir şeyler çizmeye çalışayım. Şimdi şu benim dikdörtgenler prizmam. Tabii kendim çizmiyorum canım. Otomatik düzeltme var. Yoksa yamulduk şu an. Şimdi bu benim dikdörtgenler prizmam. Elimizdeki şu basit silgilerde olabilir. Şimdi bak şurası üç. Şura dört, şura beş. Senin yapacağın küp, küp. Onu da şuraya şöyle bir resmetmeye çalışayım. Senin yapacağın kübe de şöyle bir çizim yapalım. Şöyle biraz şuradan daraltalım. Ha. Şimdi senin yapacağın küp de bu olsun kardeşim. Tamam mı? Küpü de sana çiçek gibi çizdim. Bu çizme taktiğini herkes biliyordur. Şimdi sen şu parçaları alacaksın, buraya koyduğun an. Bak bu kenarda üçlükler yer alsın. Bu kenarda beşlikler yer alsın. Şuradan yukarı çıkanlar ise dörtlükler olsun. Yani senin prizman küpün üç yüzeyinde birden harekete geçecek. O zaman sen parçadan nereye gidiyorsun kankam? Bütüne. Diyeceksiniz ki ekok üç, dört, beşin en küçük ortak katı ne kankacığım? altmış. Nedir bu altmış teacher? İşte bu küpün bir kenarının uzunluğu. O zaman kaç parça kullanacağımı nasıl bulacağım? altmış bölü bir kenar çarpı altmış bölü diğer kenar çarpı altmış bölü diğer kenardan. Çünkü neden? Bütün kenarlar altmış ve ben bir yüzeyde üç üç gideceğim. Bir yüzeyde dört dört hareket edeceğim. Bir yüzeyde beş beş hareket edeceğim. üç boyutlu cismim, o cismi dolduracağım. Buradan da işlemi yaparsak altmış bölü üç yirmi, altmış bölü dört on beş, altmış bölü beş on ikiden kaç tane kullanılmalıdır diyor. Ee, on iki kere on beş ne diyor? bin sekiz yüz iki ile çarpsak ee, üç bin altı yüz otuz altı bin bu arkadaşlardan ne yapılması lazım? Kullanılması lazım. Bu da gitti. Geldik yedinci soruya. Ne diyor? Dikkatli oku bak. Matematikte soru kısaysa hep zor derim. Püf noktası vardır. İyi dinle. Sayılarını böldüğümüzde sonucu pozitif tam sayı yapan en büyük rasyonel sayı K olduğuna göre. Şimdi diyor ki bana elli dört bölü beşi K'ya bölüyorum. yetmiş iki bölü beşi K'ya bölüyorum. Tabi K da bir nasıl sayı hocam? Rasyonel sayı. Ve sonuçlar hep ne oluyormuş? Sonuçlar pozitif tam sayı. O zaman ben şöyle yazsam. elli dört bölü beşi K dediğimi A bölü B kabul edelim. A bölü B. Bunu ters çevir çarp yaptığımda ne olacak? elli dört bölü beş B bölü A. Bu dursun. Aynı mantıkla yetmiş iki bölü beşi A bölü B'ye böldüğümde birinciyi aynen al, ikinciyi ters çevir çarptan burada da böyle bir ifade geldi. Dikkat! Bunları tam sayı yapman için bak B'lerin kesinlikle bir de bana diyor ki pay, pay, pay ve payda arasındaki sayıların toplamı kaçtır? Şimdi en büyük rasyonel sayı için B'yi buradan beş alsak. B'yi beş alsak. beşler gitse. A ise hem elli dördü hem yetmiş ikiyi sadeleştirdiği için en büyük ortak bölenleri ne olacak bunların da? on sekiz. Peki teacher şu anda kesir en büyük oldu mu? Oldu kardeşim. Çünkü A'yı ne bulduk? on sekiz. B'yi ne bulduk? on beş. Gördüğün gibi sana ben çiçek gibi bir bileşik kesir yazdım. Bana bunların toplamını soruyor. Cevabımız ne olacak kankitolar? yirmi üç olacak. Çok ince bir soruydu. Öğrenci birazcık burada kaçabilir sorudan diye düşünüyorum. Geldim sekizinci soruya. A dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel, B beş faktöriyel çarpı altı faktöriyel, EBOB A B bölü B, EKOK A B bölü A işlemin sonucu kaçtır? Şimdi hocam ben bunu Nasıl yazabilirim? Şu anda hiçbir şey yazamayabilirim onu. Alttakine bir ayar çekeyim. beş çarpı dört faktöriyel altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel yazabilirim. Doğru mu hocam? Yazdım. Şimdi bakıyorum. E, altı kere Allah, yanlışla sildik pardon. altı kere e, beş otuz, yüz elli çarpı dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Şimdi ebob neydi hocam? Ebob bak, A dediğim bu, B dediğim bu. Ebob neydi? İkisinde de ortak olacak. İkisinde de ortak olanlar dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel bölü. B dediğim arkadaş şöyle yazalım. yüz elli çarpı dört faktöriyel dört faktöriyel artı. Ekokları ne hocam? Ekokları. Böyle yazmam sizce mantıklı oldu mu? Onu da bir soralım size. Şimdi sen e, tanım neydi? Ortak bölenlerin en büyüğü asal çarpanları alıyorsun. Sen şimdi yüz elli dört faktöriyel dört asal mı hocam? Değil. Cırrak diye altına yapma ihtimalim var. O zaman ne yapalım teacher'ım? Şimdi dört faktöriyel dört, üç, iki, bir, dört, üç, iki, bir. A dediğim arkadaş şuraya yazsam dört, on altı, otuz iki, altmış dört. altmış dört neydi? iki üzeri altı. üç kere üç dokuzdan da A'yı ne bulduk? iki üzeri altı. Şuraya yazalım bak aşağıya. iki üzeri altı üçün karesi. Şimdi şurada bir yerde B'yi de bulayım. Bak o yüzden şurayı şurayı temizliyorum hocam. Şöyle. Şurayı temizledim. Şimdi bir de B'yi bulayım hocam ben. B'yi de nasıl bulacağız arkadaşlar? Dikkat ederseniz şurada beş faktöriyel ne hocam? yüz yirmi. altı faktöriyel ne? yedi yüz yirmi. Bunu nasıl yazabilirim? on iki çarpı onun karesi yetmiş iki. Şimdi on iki ne hocam on iki? dört çarpı üç. ikinin karesi çarpı üç. onun karesine ikinin karesi beşin karesi. yetmiş iki ne hocam? dokuz çarpı sekizden üçün karesi ikinin küpü. ikileri toplarsan iki, dört, üç de buradan yedi. Yazıyorum B'yi aşağıya. iki üzeri yedi. üç üzeri iki, bir de üç üzeri bir var. üç üzeri üç, bir de elimde beşin karesi. Şimdi işlemleri yapalım. Ebob A B. Neydi Ebob? Ortak asallardan en küçük üsler. iki üzeri altı var. üçün karesi var. Bunları paya yazdık. Paydaya B'nin tamamını yazdım. iki üzeri yedi. üçün küpü beşin karesi. Artı ekok neydi teacher'ım? Ortak asal çarpanlardan, eyvah yanlış da sildim yine. Ortak asal çarpanlardan en büyük üsler iki üzeri yedi, üçün küpü, ortak olmayanların tamamı bölü A dediğim arkadaşlar iki üzeri altı, üçün karesi. E hocam sadeleşenler var mı? Şununla şu gitti, bir tane iki kaldı. Şununla şu gitti, bir tane üç kaldı. Burası bir bölü ne geldi hocam? yüz elli artı bir tane ile bir tane gitti. iki tane ile iki tane gitti. iki kere üç altı. Orası da ne geldi hocam? yüz elli. bir bölü yüz elli artı yüz elliyi İşlem olarak yapma istiyorsan. Neden kanka? bir artı yüz ellinin karesi bölü ne gelecek? yüz elli gelecek. Burada bıraktım. Çünkü o şık da olsa öyle bir şey yazması lazım. Sana kimse yüz ellinin karesini sınavda buldurmaz. Geldik yeni soruya. Çok ince bir soru, yine kaçırma. A B pozitif, A B pozitif tam sayılar. Evet. En büyük ortak böleni on. Yazalım bak. EBOB A B on. Ee, en küçük ortak katları da ekok, ekok A B eşittir yüz yirmi. Şimdi hocam A ve B'nin içinde E B O B'ları on olduğu için kesin on var mı? Var. A'ya on x diyorum, B'ye on y diyorum. Benim şöyle bir taktiğim var mıydı? İki sayının çarpımı E B O B'ları ile ekoklarının neyine eşitti kankacığım? Çarpımına eşitti. E hocam bitir o zaman. E B O B'ları on, ekokları yüz yirmi. Şuraya on x çarpı on y yazdım. E teacher'ım bu onla bu on gitti. Bu sıfırla da bu sıfır gitti. Şimdi x çarpı y on ikide dikkat edeceğiz. Neden? Şimdi x ve y'leri öyle seçmem lazım ki aralarında asal olmalı ki E B O B değişmemeli. Burada aralarında asal olan bire on iki olabilir. ikiye altı sakın duymamış olayım. Çünkü iki ile altı aralarında asal değil, sakın. üçe dört olabilir. Peki hocam hangisini alacağız? Şimdi bire on iki aldığında toplamları yetmiş olma şansı var mı? Dene. X'e bir koy on. Y'ye on iki koy yüz yirmi. yüz yirmi onda yüz otuz olmadı. O zaman senin seçeceğin arkadaşlar başka seçenek yoksa üçe dört. E buraya üç, buraya dört koyduğunda A ne geldi hocam? otuz. B ne geldi hocam? kırk. Ve gerçekten toplamları burayı sağladı mı? Sağladı. Benden A eksi B'yi istiyor. otuz eksi kırk mutlak değerinden cevabımız ne gelecek gençler? on gelecek. Evet, Mat Plus EBOB Ekok'un son sorusuna geldik. İyi dinlemeni istiyorum. Yukarıda kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği on üç metreden az olan. Şimdi e, depo neyden az? Yazalım şuraya. on üç metreden az. Bir dikkat, sende santim santim varsa bunu da santime çevir. bin üç yüz santimden azım. Bu dilimde dursun. Soğuk hava deposuna tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Tamam. Şimdi bakıyorum. Kısa olan kırk kırk. Yani şurası kırk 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 gidiyor. Şurası yüz elli yüz elli yukarı doğru yerleşiyor. Buna göre her iki durumda yerleştirilen kolilerin sayısı en az kaçtır? Şimdi bin üç yüzü geçmeyeceğiz. O zaman bura kırk kırk gidiyorsa, bura yüz elli yüz elli gidip aynı depoyu oluşturuyorsak Parçadan bütüne gidiyoruz yine gençler. Ne yapmam lazım? Ekok yapmam lazım. Peki hocam dört ile on beş nerede payda işlenir normal dört ile on beş? Bak kısa bir taktik göstereyim. Aralarında altmışta. O zaman bunların ekoku da nerede işlenir kankacığım? altı yüz santimde işlenir. Peki bin üç yüzden kısa en ne diyordu bana? Kolilerin sayısı en az kaçtı? E hocam bu altı yüzde kalabilirsin. Orası en az değil, en fazla olacak bu arada. Yerleştiren kolilerin sayısı en fazla kaçtır? Bir sonraki altı yüzden bir sonraya çık. bin iki yüz santim ekok oldu. bin üç yüzü geçemiyorsun. O zaman bin iki yüz bölü kırktan otuz koli burada koyduk. bin iki yüz bölü yüz elliden şunlar gitse sıfır. sekiz koli de burada mı koyduk? Şunlar gitti otuz, yüz elli sıfır. Evet, sekiz koli de burada koyduk. Toplamda kaç kolimiz koyulmuş oldu? otuz sekiz. Böylelikle güzel kardeşim ebob ekok Mat Plus testiyle on dördüncü günün sonuna geldik. Bir sonraki video olan on beşinci günde rasyonel sayılarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bak. Ve ayrıca her videonun sonunda olduğu gibi eşe, dosta, akrabaya, asıma kime varsa bizi önermeyi unutma. Desteklerin için canı yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.